Merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Yeni videodan hepinize merhabalar. O zaman ne yapıyoruz? Maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bekle lan.
Yüklendi oyun. Demir yani anlatayım. Demirleri toplayarak şeyleri yapacağız. İzledikçe anlarsınız. Yani diyeceğim. Yatağı ben yapayım.
Ha, yeter sana.
Ben ne yapacağım?
Ben an yapayım mı?
Siz zümrüte gidin ikiniz de.
Aa, birazcık demir toplayacağım.
İkiniz de zümrüte gidin.
Fazlasıyla. Tamam, ikimiz zümrüte gidelim.
Hadi direkt demirle zümrüte gidin.
Ha. Yol çekelim önce. Ortaya bir yol.
Ne çeksen çeksene.
Tamam git. Ayın. Sen bana hızlı yol çekebiliyorsun dedim ya.
Ben yatağı yapıyorum o zaman. Şimdi bakın yatak nasıl hızlı yapılır arkadaşlar, izleyin.
Bak.
Dın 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 dın.
Gördün mü?
Hop. Benim yatak yapma taktiği şu. Allah, yanlış koyduk. Tahtaları alta koyuyoruz.
Bu ya.
Tahtaları alta koyduktan sonra üstüne yün koyuyoruz. Yünleri de koyuyorum. Şöyle şöyle.
Ya adamlar gelmişler. Base'imize gelmiş.
Bir yatağı yapan ben de elmasa yol çekeceğim bir tane. Elmas da bayağı işe yarıyor. Şimdi bunu yaptık mı? Tas aldı. Bir saniye.
Adamlar base'imize gelmişler. Ben öldürdüm.
Dalın.
İki zümrüt geldi.
Ya bu ne? Herkes bizim base'e geliyor. Herkes takım ya.
Ay geldik, bekle arkamda.
Orada orada orada.
Nerede?
Öldürdüm. İki zümrüt.
İki zümrüt benim de.
Ya boş ver tamam gel. Ama boş ver, sandığa koyayım şimdi, güvende dursun.
Benim hiç zümrütüm yok ki. Bekle, ben zümrüte gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar yünü koyduk değil mi? Tasları da koyacağız. 32 tas tam yetiyor bu arada. Tam yani. Tam 32 tas alın, fazlasını almaya gerek yok. Şöyle koyuyorum. Taş da bayağı pahalı. Bu 32 taşa 80 demir verdim.
Üç zümrütümle geliyorum. 3. Ay şunu ben alacağım.
Evet bakın tam yetti. Şimdi yünleri.
Ben aldım.
Az yünleri koymaya yardıma gelsenize.
Ay o benim hakkım.
Abi yün koyacağız arkadaşlar. Böyle. Bence gayet güzel oldu yatak. Bir 120 demirimiz olsun da.
Ayın. Ay bir dakika.
Ya demir harbi çok yavaş geliyor. Bir elmas yükseltme yapacağım. 2 yükseltme yapsam yeter ya. 4 tane. 12. 12 tane. Oh, 12 elmas çok fazla. Beraber gel. Gel. Ben bir zümrütlerimi bırakacağım. Böyle ev tuşuna tıklayarak direkt oraya ışınlanabiliyorsunuz yani. Hiç gerek yok. Şöyle zümrütleri hoppala. Tam oraya çekmişsen o zaman. Orada çok aktif olmadığı için bir tane diril aldım. Bunları koy.
Bir zümrüt olan var mı?
Koy. Ne yapacağım?
Evet.
Buraya dirili koyduğumuzda otomatik olarak topluyor zaten. Şimdi 2 elmasım var değil mi?
Ben kaç zümrütüm var?
O daha da artacak.
7.
Bari hazır gelmişken şunların yollarını kıralım.
Sen de topla. Ben tanesini vereceğim.
Bana verir misin?
Al. Bekle 2 tane.
Bu tuzaktan kesin biri düşecek ama. Bilmiyorum.
Aa, bana 3 tane lazım.
Aa, yellow takımın yatağı kırıldı.
Hayırlı olsun, alıyorum.
Ben de alıyorum.
Ay, aynı anda tamam mı?
Aynı anda alacağız. 3, 2.
Bakın arkadaşlar.
Bekle.
Mesela bak.
Bekle.
Şimdi 0 var. Elmasım.
Ben de alacağım. Bekle.
Şimdi nasıl artacak görün bakın. 0 elmas.
3, 2, 1, 0.
Şöyle göstereyim 0.
İlk geçen biz de bu arada elmasla.
Evet.
Hayır, ilk geçen biz değiliz.
Onlar zümrüt sete geçmiş olmasın.
He. Aa, bakın arkadaşlar 2 elmas geldi otomatik olarak.
Abi bir adam elmas geldi.
5.
Bir kişi öldüreceğim ben.
Ben de bir kişi öldüreceğim. Ben de şunlara birazcık oyun oynayacağım.
Gel lan buraya.
Bir şey alacağım ya ben, kazma.
Ne gittin mi? Oğlum.
Hatta kazma almaya ne gerek var? Demir kazma da yok.
Ne?
Aa, o da bütün kişilerde.
Şunu alalım. Böyle taret koyalım ya. Ne gerek var kazma almaya? Bu daha kullanışlı. En azından arkadaşlar.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Gotta put the work in so bad I'm about to pass
Dalın. Dal dal dal. Dalın dal dal dal.
Alleviate your clothes, I'm Catch you at the club. Your hips have got me feeling, body talking to me, but I think I ran to me.
Aha düşürdüm.
Now if you wanna roll with me, then here's your chance.
Oo, öldüm. Berat'ı öldüren adamın zümrütlerini aldı.
Abi onları ben ikisini ben.
Ya zaten elmas set olmuşsun. Daha ne kadar zümrüt istiyor.
Abi sen de olmuyor musun? Tamam. O zaman ben şimdi
Daha yap. Şöyle bir gidelim.
Kim ya?
Gel. Elmas setlere meydan okuyacağım. Bir saniye. Neden dalıyorsun? Oy. Adam beni nasıl düşürdü? Allah Allah. Üzerimde zaten zümrüt yoktu ha. Bir şey söyleyeceğim. Benim makineyi kırmış da. Harbi benim artık şeyde. Jeneratörden elmas geliyor.
Player with a passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed, peep what my foes need. Making me, I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money plus the fame.
Aga aga adama ne oldu ama ya? Ya bu ne ya? Tamam geldim, verebilirsin.
3 tane.
Ver.
Ben de 4 tane elmasım var. Zümrütüm vardı şimdi. 7 tane zümrütüm vardı şimdi 4.
Tamam.
Berat.
Elması olan bir tane lazım ya.
Elmas kılıç aldım.
elmas
Elmas kılıç aldım.
beğendim ya.
Hop elmas geldi, tamam. Ben de artık alabileceğim bu yükseltme sayesinde. Burada da arkadaşlar jeneratörden zümrüt geliyor. Bayağı bir işe yarıyor. Bunlar 7 sandıklarımla birlikte. Şunla 8 olacak. Adam geldi, kaç. Yani zümrütler var şu üstünde, o yüzden.
Neredesin?
Hadi biz de o zaman bir elmas sete geçtik. Heh. Şey doğmuş gardiyan. Gel abi sen buraya. Elmasa gelin. Elmasa gel, adam vardı onda. Elmasa gel. Gel gel, hızlı gel Berat. Vur vur. Adamı alırız. Tut beni. İki kişiler mi? Beni okladı.
Aha öldürdüm.
Evet.
Lan. Abi yatak yatak yatak. Vakti geldi. Öyle olacak gibi değil yoksa. Bir tane elması olan var mı? Ya da gerek yok.
Bende iki tane var.
Tamam.
Yine bir dakika ya.
Adama vuruyorum ama adamda öyle bir kit var ki. Ruh toplayıcı kit. Arkadaşlar biraz tatlı. Allah, biri patlatıyor, biri patlatıyor. Şu elmasa adam zümrüt set ya.
Bir dakika. Ayağım olsun 8 elması açıyorum. Açtım. E ben de olacağım şimdi. Fire bir çıktı. Yatağa koyuyorum.
Adamda yakan ok var, yakan ok var.
Aa, zümrüt. Keke. Evet.
O zaman hiç.
Abi yeter ama ya. Herkes bize odaklı oynuyor ya. Sanki başka takım yok. Yatakları boştur ha bunların kesin.
Ya adam oradan beni nasıl gördü ya?
Yeter ya. Kırıldı yatak.
Yataklarını kırdı.
Yataklarının kırılmasına 10 saniye kaldı. Kaçın, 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 kaçın.
Kaçtınız mı?
Kaçıyorum, kaçıyorum. Arın olabildiğince hızlı.
Kaçıyorsun.
Kaç, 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 kaç.
Abi adamı görmüyor.
Burada adamlar var.
Kaç kaç kaç. Hepimiz ayrıldık mı?
Ortada Allah.
Yataklarını nasıl kırıldı bakın.
Oha, oha.
16 zümrüt mü?
23.
Şükür musun? İster. Adam geldi. Alacak. Öldün abi.
Hayır.
Ölecek.
Arın sen.
Ölmedim, ben ortadayım.
Falan.
Ben seni gördüm
Ha.